Merhaba arkadaşlarım, Aşk Çeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden herkesten çok sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz arkadaşlarım. Sizler ne düşünüyorsunuz sevilen oyuncularımızla ilgili? Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun birlikteliğini beğeniyor musunuz arkadaşlarım? Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Bu tarz videolarımın devamını istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Hoşça kalın arkadaşlarım. Sizleri çok seviyoruz.